Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm yelek ve şallarda kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. İpime uygun üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için ilmeklerimi şişime atarak başladım. İlmek sayımız yirmi bir ve yirmi birin katlarından oluşmaktadır. Modeli tamamlamak için artı iki ilmek ekledim. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ilave ettim. Modelimizin iki tanesi ara modeli için, on dokuz ilmeği ana modeli için olacak. Şimdi ben tek model anlatımı yapacağım. Modelimin ilk sırasındayım. Dilerseniz e, lastik kısmında çift olarak ipinizi katlayarak ilmeklerinizi atabilirsiniz. Lastik örmeden direkt modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada ilk sıra olduğu için düz ördüm. Arkasından iki ilmeği ters örüyorum. Burası bizim ara modelimiz. Modelleri birbirinden ayıran ara modelimiz iki ilmek ters. Ana modelime geldiğim zaman iki ilmeği alttan yukarı doğru şu şekilde ilmeğimi alıyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek artırma yapıyorum. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz ördük. üç tane ilmeğim var. Bunu kesmem gerekiyor. Öncelikle baştaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeği başa, baştaki ilmeği ortaya aldım. bir, iki ve arkasındaki üçüncü ilmeği de alıp üçünü birlikte düz örüp kestim. Devamında beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş düzden sonra bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar artırmamı yaptıktan sonra iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Ana modelimi burada on dokuz ilmekle tamamlamış oldum. Ara modelim için iki ilmek ters örüp bir de kenar ilmeğimi örüyorum ve ilk sıramı ön yüzden tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ara modellerimiz arka yüzden düz olarak örülecek. Ana modelimizde ilmekler hep ters olarak örülecek.
Ara modelim için iki tane düz ördüm. Şimdi kalan on dokuz ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, artırdığım ilmeğim on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Burası bizim ana modelimiz on dokuz ilmek. Ara modelime geldiğim zaman iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeği. İkinci sırayı arka yüzden tamamladık. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters. Burası ara modelimiz. Ana modelime geldiğim zaman başlangıçta da yaptığımız gibi ilk iki ilmeği yönleri farklı olduğu için şöyle çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Kestikten sonra bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Buradaki düz ilmek hep model bitene kadar devam ediyor. Arkasından bir defa daha artırma yapıyorum ve beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. Tam orta bölüme geldik. Burada üç tane ilmeği kesmiştik. Tekrar bu üç ilmeği kesmem gerekiyor. Ortadaki ilmeği başa, baştaki ilmeği de ortaya alıp yer değiştiriyorum. Sonra bu iki ilmeği ve arkasındaki üçüncü ilmeği alıp düz ördüm ve kestim. Böyle yukarıya doğru çıkan düzgün bir düz ilmeğimiz olacak. Arkasından beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek düz. Bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Bir alt sırada artırdığım ve kestiğim ilmeğim. Bunları sola doğru kesiyorum. Ana modelim bitti. Ara modelim için iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Üçüncü sırayı ön yüzden tamamladıktan sonra örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Şimdi başından bir iki tane yapalım. Devamında zaten arka yüzü göstermeye gerek kalmayacak. iki ilmek düz, on dokuz ilmek ters örüyorum. Yani ana modelimizi hep ters olarak örüyoruz. Ara modelleri de arka yüzden düz örüyoruz. Toplamda on dokuz ilmeğimizi örelim.
Toplamda on dokuz ilmeğimi ters ördüm. Ara modelim için iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Dördüncü sırayı da tamamladık. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Pardon, ön yüzüne geldim. Beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra tekrar iki ilmek ara modelimi örüyorum. Şimdi burada iki sıra sağa doğru başlangıçta kesme işlemi yapmıştık. Artık iki sıra bu şekilde iki tane ajurumuz olduktan sonra kesme yapmıyoruz. Baştaki iki ilmeği düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Burada devam eden düz ilmeğimiz aynı şekilde ilerleyecek. Bir tane düz ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. Şimdi dış tarafta kesme yapmıştık. Modelin artık ön yüzünde beşinci sırasında iç tarafta kesme yapıyoruz. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Sağa doğru kesmiştik kenardaki ilmekleri, şimdi sola doğru keserek başlıyorum iç taraftan. Devamında bir, iki, üç ilmek düz ördüm ve yine kesme olan bölüme geldim ortada. Baştaki ve ortadaki ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte düz ördüm ve kestim. Tekrar arkasından bir, iki, üç ilmek düz örüyorum ve buradaki iki ilmeğimi yönlerini çevirip sağa doğru kesiyorum. İçe doğru bir kesim yaptık. Artırmamı yapıyorum. Devam eden düz ilmeğim var. Artırma yaptıktan sonra bir düz ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. Başlangıçta kestiğim bu ilmeği ikisini de düz olarak örüyorum, kesmiyorum. Ara modelim için iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Beşinci sıramızda ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi örgümün altıncı sırası arka yüzündeyim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelimizin arka yüzünden iki ilmek düz, on dokuz ilmek ters, tekrar iki düz ve kenar ilmeği ile bitirdik. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. yedinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra ara modelim için iki ilmek ters örüyorum.
Şimdi kenarda düz ilmeklerimiz çoğalarak devam edecek. iki tersten sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Yine düz olan ilmeğe geldik. Öncelikle bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Artırmamı yaptım. Bir alt sırada artırdığım ilmeğin ve önünde kestiğim ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Buradaki ilmeklerimiz azalmaya devam ediyor. iki ilmek düz örüyorum. Tam ortadaki kesme yerine geldiğim zaman üç ilmeği kesmem gerekiyor. Ortadaki ilmeği başa, baştaki ilmeği ortaya aldım. ikiye ve arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte kestim. iki ilmek düz. Yine burada iki ilmeğin yönünü şöyle çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Sağa doğru kestikten sonra arkasından artırmamı yapıyorum. Devam eden düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç düz. Ara modelim için iki ilmek ters ve kenar ilmeği. yedinci sıramızı ön yüzden tamamladık. Örgümün arka yüzünde sekizinci sırasında iki düz, on dokuz ters, iki düz olarak sıramızı tamamlayalım. Modelimin ön yüzünde dokuzuncu sırasındayım. Kenar ilmeğini aldıktan sonra iki ilmek ters örüyorum ara modelim için. Ana modelime geldiğim zaman düz ilmeklerim burada çoğalmaya devam ediyor. bir, iki, üç, dört. dört ilmek düz, bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir tane artırma yapıyorum. Artırdığım bir alt sıradaki ve daha önce kestiğim ilmeği ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Burada bir tane örmem gereken düz ilmeğim kaldı. Bunu örüyorum ve ortada tekrar bir kesme yapıyoruz. Ortadaki ilmeği başa, baştaki ilmeği ortaya aldım, çevirdim ve üç ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir ilmek düz ve iki ilmeği tekrar yönleri farklı olduğu için çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. Artırmamı yapıyorum. Devam eden düz ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Artırmamı yapıyorum. Kalan düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeği.
dokuzuncu sıramızı da tamamladıktan sonra modelimin arka yüzündeyim. onuncu sırasında arka yüzden ilmeklerimizi tekrar gördüğümüz gibi örelim. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğinden sonra ara modelim için iki ilmek ters. Ana modelime geldiğim zaman düz ilmeklerim burada sayısı arttı. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir defa artırma yapıyorum. Devam eden düz ilmeğimi ördüm. Tekrar artırmamı yaptım. Ve burada iki ilmeği artırdığım bir alttaki artırdığım ilmek ve önde kestiğim ilmeği ikisini sola doğru kesiyorum. Burada da son üç ilmeğim kaldı kesilecek. bir ve ikinin yerlerini değiştiriyorum. Ve arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte düz örüp kesiyorum. Şimdi artık burada da örülecek bir düz ilmeğim olmadığı için iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kalan düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz. Ara modelim için iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Ön yüzden son sıramı tamamladım. Modelimin son sırasındayım. Arka yüzden ilmeklerimizin tamamını gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. iki düz ve on dokuz ilmek ters. iki düz. Ana modelimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Modelin arka yüzünden ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Ön yüze geldim ve ilk modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modelimizi de tekrar nasıl kuruyoruz? Bir defa daha hatırlayalım. İlk sıradan başlıyoruz. Devamında da bir alt sıralara bakarak tekrar edebilirsiniz. İkinci modelin birinci sırası. Kenar ilmeğimi alıyorum. iki ilmek ters. Başlangıçta öncelikle ilk iki ilmeği sağa doğru keserek başlamıştık. Tekrar ikisini sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz. Tekrar artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Tam ortaya kesme yerine geldim. Tekrar baştaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum.
Ve üç ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. beş ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş. beş düzden sonra artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz, tekrar artırmamı yapıyorum. iki ilmeği sola kesiyorum. Ana modelimi bitirdim. Ara modelim için iki ilmek ters ve kenar ilmeği. İkinci modelimizin birinci sırasını ön yüzden tamamladık. Arka yüzden de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ben sizlere tek model üzerinden anlatımımı yaptım. Devamında da hemen yanından devam eden model için ara modelden sonra tekrar on dokuz ilmek ilave ediyoruz. Aynı şekilde burada gösterdiğim modeli ikinci modelde de aynısını yaparak devam ediyoruz. Bu modelimi de örneklik olarak üç model üzerinden hazırladım. İpim Alize Angora tarzı tiftikli simli bir ip. Kenarlara da bir düz bir ters, e, kenar bandı ekledim. Düz ilmeklerimi ön yüzden örmeden aldım. Arka yüzden düzü ve tersi örerek devam ettim. Lastik istemeyen bir model. Başlangıcında ipimi çift kat yaparak ilmeklerimi attım. Bu şekilde bir görüntü oldu. Dilerseniz lastik üzerine de başlayabilirsiniz. Özellikle çeyizlik yeleklerde ve şallarda kullanabileceğiniz güzel bir model. Orta kalınlıklı iplerle de yelek hırkalar yapabilirsiniz. Modelimizin arka yüzüne de şöyle bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Bu ipimi de iki buçuk numara şiş ile örerek hazırladım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.